Evet arkadaşlar, yepyeni bir Call of Duty serisinde sizlerleyiz. Ve üstelik oyun Türkçe dublaj. Birkaç tane videosunu gördüm, çok hoşuma gitti dublajı. Şu an ben de görmek istiyorum.
Senin dünyan artık yok.
Hadi dinleyelim.
Onu geri getirmek için ne kadar ileri giderdin? Shepard bir savaş çıkardı. Fakat gerçeği sadece biz biliyorduk. Nikolay, Soap'u buradan çıkarmalıyız.
Da, bir yer biliyorum.
Hindistan. Dublaj gerçekten güzel olmuş. Şimdi heyecanlandım bakalım.
Onu içeri getirin! Soap da nasıl bir isim öyle?
Hmm. Yabancı konuştukları yerde Türkçe altyazı geliyor.
Geri gel, geri gel!
I'm trying! Keep moving! Hang in there, my friend.
Yoldan çekilin!
Keep pressure on that wound!
Hadi doktor kurtar.
Yardıma ihtiyacı var, hemen!
Hemen yardım et. Kurtar bizi.
Onu kaybediyoruz. Şarj ediyorum. Üç, iki, bir, temiz!
Güzel bir kısa filmle başlangıç yaptılar. Hadi bakalım. Hmm.
Şimşek bir bir konuşuyor. Şu an körüz. Vurulduk, vurulduk.
New York'ta durum raporu nedir?
Rusların sinyal bozucu kuleleri hava desteğimizi engelliyor. Hava hakimiyetini sürdürürlerse savaşı kaybederiz.
New York'u kaybedemeyiz. Bölgede göreve tayin edebileceğimiz özel görev birimleri bulunuyor mu?
Bennett üstünde G S O C'un bir delta gücü ekibi var. Çağrı kodu Metal. Overlord, Metal sıfır bir güvenli hatta.
Ben Sandman. Operasyon kontrolünün sizde olduğunu anlıyorum. Tamam.
Bölgemizde olmanıza sevindim Sandman. Ruslar elektronik haberleşme ve yön bulma sistemimizi bozmak için elektronik önlemler kullanıyor. Ana yayın kulesi menkul kıymetler borsası binasının hemen üstünde.
Abi çok güzel yapmışlar dublajı.
Takımınızın onu yok etmesi gerek. Sinyal bozucu tam kapasitede. Yani onu yok edene kadar telsiz haberleşmeniz olmayacak. Kara birimlerinin size yakın olmasını sağlayacağım. Tamam.
Anlaşıldı. Bu işi halledeceğiz.
Gerçekten dublaj çok güzel olmuş. Emeği geçen herkesin eline ağzına sağlık. Hadi bakalım başlayalım. Delta Frost.
Roket! Frost!
Frost! Hadi çıkalım buradan. Aç şu kapıyı şimdi.
Tamam, silahımı aldım. Başlıyoruz. Üstümüze bir şey düşmesin.
Jammer beş yüz metre kuzeyde. Ona bir an önce ulaşmalıyız.
Sen yeter ki iste. Bakalım oyun ayarları nasıl. <clears throat>
Tüm istasyonlara! Tüm istasyonlara! Burası Blackjack Aktüel. Yüzde kırk. Savaş zaviyatı var.
Ateş etme ihtimali
Kulesi imha oldu. Rus tankları bölgeye girdi.
gerçekten güzel ama şu an savaşın direkt ortasında kaldım.
İletişim hatlarımıza sıçradı. Kalmadı taktiksel geri çekilme yaparak diğer mevzilere giriyoruz.
Ama niye sıkıyorsunuz lan? Ha, hemen dibimizde adam var.
Rus zırhlısı geliyor. Siper alın. Siper alın.
Tamam, öldürdüm bunu. Devam edelim. Savaşa devam. Savaşa devam. Bak bak bak, şeyin altına sıkıyor direkt. Benim başka silahım var mı ya? Ha, varmış. Bu ne, dürbünlü silah mı? Oo, bomba atarmış. Tamam, anladık bunu.
Dost birlikler ateşi kes!
Vurma demek istiyor Grinch.
Tamam.
Hadi canım.
Vurmadık. Sıkıntı yok.
Borsa binasında adamlar var. Sol tarafta tam önümüzde.
Anlaşıldı. Gördüm. Ön taraf. Açıkta düşman var.
Onu patlatırız biz direkt. Şurada bir bomba salla. Şarjörü bir şekilde alıyor. Çok hızlı ateş ediyoruz galiba. Mermiler hızlı bitiyor.
Dikkat edin. Kuş geliyor.
Sokaktan çıkın, sağa gidin, sağa gidin.
Koş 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 koş. Ya başlar başlamaz öldük. <laughs>
Kes!
Vurma demek istiyor Grinch.
Aa, dürbün değişmiş.
Hadi canım.
üçteydi değil mi bu?
Borsa binasında adamlar var. Sol tarafta, tam önümüzde.
Anlaşıldı.
Orada biri yok mu ya? Bu şekilde sıkamıyorum tam. Sen hala yaşıyorsun, bir de adamı öldürmeye çalışıyorsun oradan ya.
Ön taraf. Açıkta düşman var.
Tekrar aynı şekilde düşmanı patlatalım.
Dikkat edin. Kuş geliyor.
Ben direkt kaçacağım bu sefer.
Sokaktan çıkın, sağa gidin, sağa gidin.
Tamam, kaçtık.
Şimdiki oyun planı nedir?
Eskiden olduğu gibi sinyal bozucuyu uçur, kötü adamları öldür.
Bunu sevdim.
Merdivenlerden yukarı, benimle.
Biz direkt şarjör değiştirelim de hazırda bulunsun silahımız.
Grinch, Truck sinyal verene kadar burayı tutun. Frost, benimlesin.
Anlaşıldı.
Tamam, seninleyiz.
İlerlemeye devam edin.
Aha. Böyle bakarak gidelim de. Valla
Tehlike on iki yönünde yukarıda.
yukarıda ha. Gerçekten Türkçe dublaj oynamak ayrı bir zevk verdi şu an bana. Yazıya bakmadan doğrudan oyuna odaklanabiliyorum. Lan seni düşman sandım.
Grinch, Truck, toplanın. Zamanlamaya dikkat edin. Aynı anda vurmamız gerek.
Tamam, üç deyince saldırırız.
Multiple voices, alley behind the door. Frost, toss a nine bagger.
Yürü, yürü! Bu yol bizi Wall Street'e çıkarmalı. Jammer çok uzakta değil. Pencere ve kapılara dikkat edin. Karanlık yerleri iki kez kontrol edin.
Truck, herhangi bir telsiz haberleşmesi duymuyor musun?
Tamam. İki kez kontrol edeceğiz.
Sadece dalgalanmalar. Sinyal bozucu bizi karanlığa gömüyor.
Durun, sessiz.
Düşmanlar mağazanın alt katında. İndirelim mi?
Anlaşıldı. Grinch, mağazayı temizlerken bizi koru.
Hallediyorum.
Ee, hayatta düşman var mı?
Temas, siper alın!
Frost, el bombası salla!
Ben direkt bomba salladım ama al hadi, al attım el bombası. Tamam, bu bizden. Şu silah sıkalım da bitsin bunun silah mermisi. Geldim dostum, arkandayım. Kuş gibi meydanda kaldık. Lan bomba. Heh, aslansın sen be. Aldı bombayı, rakibi geri fırlattı.
Batıdaki caddeye, hadi!
Bir de şu silahla oynayak.
Ateş etmeyin, Anvil takımı geliyor.
Ateş etmeyin lan. Biz giriyoruz.
Vurulan var mı?
İyiyiz.
Şehirdeki son durum nedir?
Ruslar kilitlenmiş durumda. Kıçımızı tekmeliyorlar. İlerleyemiyoruz.
Hava desteği ne durumda?
Henüz bir şey yok. Yön bulma sistemleri bozuk. Sinyal bozucuyu indirmemiz gerek.
Öyleyse ilerleyelim.
Temas! Kuzeyde anıt binasının orada.
Anam bomba geldi. Ben elime alıp atamam.
Hedef bina karşıda, bastırın!
Ölme lan. Heh. Tamam, vurdum onu. Elinde roket var. Nereye sıktı salak.
Borsa binasının içinde, hadi gidelim.
Aha, roketli bir de ağzımıza vuracaklar az kalsın. Aşağısı neymiş? Tamam. Uuu, mermileri doldur.
Biz lobiyi hallederken alışveriş katını halledin.
Anlaşıldı. Metal, hadi başlayalım.
Ben buradan gideyim. Ne oluyor lan? Ya da sizi bir görsem var ya vuracağım da. Neredesiniz lan? Ben bir tanesini gördüm.
Temasa saldırın.
Ben şöyle kenardan gidelim. Şu an taktiği yapalım. Aa da salan birini yemledim.
İlerlemeye devam edin.
Geliyoruz kaptan.
Koruma ateşi sağlıyorum. İlerleyin.
Koştum koştum. Koruma ateşi gecikti.
Yürü! Yukarı çık, hadi hadi hadi!
Balkondalar.
Korkuluklardan atla!
Lan ne oluyor? Aha buldum.
Balkon temiz.
Ha, balkon temiz. Bu adam da temiz dediyse temizdir orası. Ya çekil bakayım. Kahraman asker gidiyor.
Frost yukarı çık, kıçını kolluyoruz.
Tamamdır. Şu yaralılık hale geçsin de bir. Öyle çıkayım. Yukarıda ne var?
Devam edin, Jammer ikinci katta.
Tamam çıktık. Aha. Bir daha var orada. Lan.
Frost, termiti Jammer'ın güç kaynağına yerleştir. Biz seni kolluyoruz.
Nerede kolluyorsunuz? Dur bir öldüreyim böyle gideceğim oraya. Tamam takımımıza güveniyoruz ama tedbiri elden bırakmamak lazım. Aha. Lan. Geber lan. Temiz.
Termit yerinde. Patlama alanını terk edin.
Ne kadar lan patlama alanı?
Yak şunu Frost.
Bunlar burada duruyorsa sıkıntı yok.
İniyor.
Üstümüze düşmesin şimdi bu da.
Overlord, burası Metal sıfır bir. Hedef etkisizleştirildi. Anlaşıldı mı?
Ya dört açıldı. dörtte ne var?
Anlaşıldı sıfır bir. Tüm sistemler devrede. Sizi almaları için tahliye bölgesine kara şahinleri gönderiyoruz. Tahmini varış süresi üç dakika.
Anlaşıldı, beklemedeyiz.
İstihbarat ve gözetleme sistemi yeniden devrede. Çatıda birden fazla düşman hedefi belirledik. Tam teçhizatlı bir Predator emrinizde.
Frost, Predator ile bağlantı kur ve bize zaman kazandır.
Bu muydu Predator? Tamam bu dört buymuş. Şu balkona sıkıyorum. Aa ben yönlendiriyorum. Bir dakika dur.
Beş hedef indi. Bir tane daha yolla Frost. Helikopter geliyor, zımbala şunu.
Aa da geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Bam.
İlk dumana boğuldu. İyi Atış. Bizim araç geliyor. Hadi binin binin.
Şunu da öldürüp öyle bineceğim. Kara Şahin.
Onaylandı. Dördü de Şahin'de.
Kara Şahin.
Tahliye tamamlandı.
Sıkı tutunun, dalışa geçiyorum.
Evet.
Çoklu temas.
Tarama zamanı.
Çatıda Frost, hallet şunları.
Metal sıfır bir yeni emirler için beklemede kalın, tamam.
Roger, Overlord, send it.
Limanımızda birden fazla Rus savaş gemisi var. SEAL takımını komuta gemisine saldırmak için yolluyoruz. Onlara yardım için New York limanına gidin.
Copy your last.
Metal sıfır bir dikkat edin. Hava sahanızda birden fazla düşman helikopteri görüyoruz.
İndiririz yavrum, indiririz.
Düşman kuşu geliyor.
Çok hızlı indirdim lan birini.
Gözünü ayırma. Frost, down that Russian bird.
Yukarıda. Sağ taraftaki hedefi al.
Nerede lan? Ha. Helikopteri göremedim.
Take evasive action. Düşman kuşu düştü. İş!
Hadi bakayım. Başka yok mu başka?
Keep scanning your sectors.
Ne diyorsun birader?
Ona ettik galiba. Shit, enemy high!
Pekala, sıkı tutunun. Sola kırıyorum.
Binanın arkasında, arkada! Frost, can you get a beat on him?
Tamam, sıkıyorum, sıkıyorum. Ama araya binalar giriyor. Aha. Yer misin yemez misin? Hadi bakayım. Lan geldi bize çarptı koca helikopter.
Tutunun! Siktir! Düşüyoruz!
Çok güzel küfretmişler.
Pedalları hala zorluyorum. Hadi seni orospu çocuğu!
Tutun, tutun!
Kim sıkıyor lan bize?
Tork iyi gibi. Kuyruk pervaneleri çalışıyor. Hidrolikler sağlam. Dengeyi sağladık. Yakıt yüzde yetmiş.
Overlord, this is zero one.
Helal lan sana.
We are en route to the harbor. Over.
Anlaşıldı sıfır bir, gökyüzü temiz. İyi şanslar, tamam.
Harbiden helal.
Bayağı güzeldi. Delta Force ekibi olarak sızdık. Ama dediğim gibi dublaj olayı da çok güzeldi. Ne oluyor? Ben mi yönlendiriyorum? Ha yok.
Burası Şimşek üç bir.
Dublaj da çok güzeldi.
Yığın bomba sistemleri tekrar çevrim içi. Tam kapasite J D A M bombalarıyla beklemedeyiz.
Dinleyelim bakalım.
Yetki bekliyoruz.
Şimşek üç bir saldırı izni verildi.
Düşük irtifaya geçiyorum. Hedefe varış süresi beş saniye. Silahlar ateşlendi.
Predatör kaynağından öncü saldırılar doğrulansın.
Efendim, tüm bölgeler etkisiz hale getirilmiş görünüyor.
İyi Sandman. Manhattan üzerindeki hava hakimiyetini geri kazandık ve cephe hattını tekrar nehre doğru ittik.
Sıradaki hedefimiz nedir?
Rus komuta gemisi bir Oscar iki denizaltısı ve doğu kıyısındaki dengeleri değiştirecek kadar kruz füzeler taşıyor. Onlar karşı saldırıya geçmeden hızlı bir saldırı gerçekleştirmemiz gerek.
Hmm.
Anlaşıldı. Görev nedir?
Gemiye sızın, köprüyü ele geçirin ve sonra da düşman silahlarını kendi filosuna karşı kullanın. S E A L ekibiyle bağlantı kurup bu görevi halledin. İyi şanslar.
Hazırlanın beyler.
Sızma noktamız neresi?
Adam öyle bir söyledi ki sanki çok kolaymış gibi.
Brooklyn Batarya Tüneli. Orası çöktü sanıyordum. Çöktü zaten.
Çöktü zaten. Tünele gireceğiz. Tünelin de çöktüğünü söylüyorlar. Hadi bakalım.
Yerimizdeyiz.
S T V dördüncü takım. Burası Metal sıfır bir. Kör nokta.